Merhaba arkadaşlar. Bir, bir gün kar yağdı, dışarı çıktık.
Evet arkadaşlar, yılın ilk karı yağdı ve biz hemen hazırlanıp dışarı çıktık. Kepçemizi de aldık ve Rüzgar karla oynamak istedi. Rüzgar, atıyorum.
Atma, ben büyük ben.
Niye?
Çünkü ben ooo kar tabii.
Böyle elinde böyle sık. Yuvarla güzelce. <laughs> Ay! <laughs> Yavaş at annem. Dur bekle. Uzaklaşma çok. Düşersin.
Anne buraya gidelim mi? Ne oluyor? Buraya gidelim.
Tamam, oraya da gideceğiz ama bekle. Yeniyorum seni. Rüzgar. Ay. <laughs>
Ben bir tane adam yaparım.
Kardan adam olmaz daha. Biraz daha yağsın. Bir bana bak. Bana bakar mısın? Bak bana.
Hmm. Kepçe vereceğim. Kepçe.
Neyi alacaksın? Kar ettim seni.